Merhabalar değerli Artı kırk dokuz izleyenleri, Avrupa'nın en büyük Türkçe haber sitesinin bültenine hoş geldiniz. Sevinçli bir haberle başlayalım. Sözcü Gazetesi'nden Ali Gülen'in haberi. Almanya dört bin euro maaşla bir buçuk milyon kişiyi işe alacak. Almanya'da iki bin yirmi iki yılında büyük bir ekonomik sıçrama başlıyor. Ülkede şu anda işsizlik yüzde üç civarında. Bu bin dokuz yüz altmışlardaki ekonomik sıçramadan sonra bir ilk olurken iş piyasasında yaklaşık bir buçuk milyonluk bir açık var. Çeşitli Alman birimlerinden gelen bilgilere göre ülkede iki yüz otuz bin yuva eğitmeni, üç yüz bin hemşire ve yaşlı hasta bakıcı açığı var. Alman Şehirler Birliği bu konuda acil ihtiyaçları olduğunu duyurdu. Hemen her alanda kalifiye eleman ihtiyacı olduğu vurgulanırken önümüzdeki yıl ücretlerin daha artması ile bu sektörlerde ortalama brüt maaşlar dört bin euroyu bulacak. Haberi sonlandırırken Almanya'da şu an, e, güncel olan, e, maaşların, ücretlerin iki bin iki bin beş yüz euro arasında değiştiğini de hatırlatalım. Ortalama rakamlar bunlar. Ve bir diğer haberimize geçiyoruz. yedi Avrupa ülkesi Türk yolcuları kabul etmeyecek. Omikron varyantı nedeniyle güncellenen ülkelere giriş kurallarına göre İspanya, Hollanda ve İsviçre'nin de aralarında bulunduğu yedi Avrupa ülkesine Türk yolcuların kabul edilmeyeceği açıklandı. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Covid on dokuz tedbirleri kapsamında ülkelere giriş tablosunu güncelledi. Yapılan güncelleme kapsamında başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye giriş şartları değiştirildi. Omikron varyantı nedeniyle alınan karar doğrultusunda Hollanda, Hırvatistan, İspanya, İzlanda, İsviçre, İtalya, Lüksemburg'a Türk yolcuların kabul edilmeyeceği açıklandı. Bu arada İsveç'e seyahat etmek isteyen yolcular aşı kartı ibraz etmeleri durumunda ülkeye giriş sağlayabilecek. Bir diğer haberimiz ise çok ilginç. Almanya'da bir ev sahibinin iki Türk komşusuna yarattığı terör. Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya eyaletinde yaşayan, yaşayan Şaban M ile kız arkadaşının başına bir süredir garip olaylar geliyordu. Durumdan şüphelenen Şaban M, hayatlarını zindan eden komşularını araçlarına yerleştirdikleri gizli kamera sayesinde yakaladı. Üstelik komşuları aynı zamanda ev sahipleriydi. Şaban M şikayet ettikleri komşunun şimdi kendilerini tehdit ettiğini söylüyor. Şaban M ve kız arkadaşı Nesrin de uzun süredir kendilerini terör estiren kişinin aynı binada oturdukları ve aynı zamanda ev sahipleri olan Martin H olduğunu öğrenince şoke oldu. Mağdur Şaban M son olarak Noel'den kısa bir süre önce otomobillerinin çizilmesinden sonra park yerini görecek şekilde güvenlik kamerası yerleştirdi. Noel'in ikinci günü olan yirmi beş Aralık'ta ise şarjlı matkapla otomobilin lastiklerini delen Martin H kameraya yakalandı. Şaban M ertesi gün polise giderek komşusu hakkında şikayette bulundu ve kamera kayıtlarını delil olarak verdi. Martin H'nin bölgede tanınan bir iş insanı ve şehrin karnaval yöneticisi olduğu belirtildi. Şaban M ve Nesrin de iki bin on sekiz yılından bu yana Martin H'nin kiracısı olarak aynı binadaki evde yaşıyor. İki çocuk babası Martin H'nin yine aynı binada başka bir kadınla yasak ilişki yaşadığını öğrenen Nesrin de durumu ev sahipleri Martin H'nin eşine anlatınca komşu terörü başladı. O günden bu yana kapı daire numaraları çalındı, posta kutularına zarar verildi, otomobilleri çizildi, klimalarının gazı boşaltıldı ve elektrikleri kesildi. Bild gazetesine konuşan mağdur, Kasım ayında tam on bir kez otomobilinin lastiklerinin patlatıldığını belirte, belirtirken bir keresinde, bir keresinde durumu fark etmeyen kız arkadaşının kazanın eşiğinden döndüğünü söyledi. Polis, Martin H hakkında mala zarar vermekten ve memura hakaret etmekten soruşturma başlattı. Martin H'nin ifadesi alınırken polislere hakaret ettiği de belirtildi. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Ee, Almanya Ekonomi Enstitüsü'nden korkutan araştırma, yeni yılda elli milyar euroluk kayıp bekleniyor. Salgının ilk yılında acil korona yardımıyla birçok küçük işletme ayakta kalmaya çalışırken aşının bulunmasıyla bu sektörlerde umutlandı. Ancak omikron varyantı salgının kısa zamanda ortadan kalkacağı yönündeki umutları söndürdü. Yapılan araştırmaya göre omikron varyantıyla mücadele için korona önlemlerinin sıkılaştırılması özellikle gastronomi ve konaklama sektörü ile perakende alışveriş yapılan mağaza ve dükkanları ekonomik açıdan derinden etkileyecek. Bu sektörlerin iki bin yirmi ikide toplam elli milyar euro zarar etmesi bekleniyor. Bir diğer haberimiz, Avrupa ülkelerinde peş peşe vaka sayılarında rekor. Avrupa'da salgında vaka ve ölüm sayılarında endişe verici yükseliş sürüyor. Son raporlara göre Fransa, İtalya, İngiltere, İsviçre, İsviçre ve Yunanistan'da vaka sayılarında rekor artış yaşandı. Fransa Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada son yirmi dört saatte ülke genelinde iki yüz sekiz bin doksan dokuz yeni vaka tespit ettiği, edildiği bildirildi. Bu sayı salgının başlamasından bu yana bir günde kaydedilen en yüksek günlük vaka sayısı oldu. Son veriyle birlikte toplam vaka sayısının dokuz milyon beş yüz otuz dört bin üç yüz elli yediye ulaştığı aktarıldı. Son yirmi dört saatte yüz seksen dört kişinin kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiği ülkede virüs kaynaklı toplam can kaybı ise yüz yirmi üç bin üç yüz yetmiş ikiye yükseldi. Sıradaki ülke İtalya. İtalya'da ise Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülke genelinde son yirmi dört saatte doksan sekiz bin otuz yeni vaka tespit edilirken günlük vaka sayısında rekor seviyeye ulaşıldı. Son veriyle birlikte toplam vaka sayısı ise beş milyon sekiz yüz elli dört bin dört yüz yirmi sekize ulaştı. Aktif vaka sayısı altı yüz yetmiş dört bin sekiz yüz altmış beşe, yoğun bakımdakilerin sayısı ise bin yüz seksen beşe yükseldi.
Ülkede son yirmi dört saatte yüz kırk sekiz kişi virüse yenik düşerken toplam can kaybı sayısı yüz otuz yedi bin doksan bire yükseldi. Hemen İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere'de koronavirüs salgınında günlük vaka sayısı salgının başından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Hükümetin verilerine göre ülkede son yirmi dört saatte yüz seksen üç bin otuz yedi vaka tespit edilirken günlük vaka sayısı rekor tazeledi. Son veriyle birlikte toplam vaka sayısı ise on iki milyon beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz yirmi altıya yükseldi. İngiltere'nin ardından İsviçre'ye bakıyoruz. İsviçre Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülke genelinde son yirmi dört saatte on yedi bin altı yüz otuz dört yeni vaka tespit edilirken günlük vaka sayısında rekor seviyeye ulaşıldı. Son veriyle birlikte ülkede toplam vaka sayısı bir milyon üç yüz üç bin altı yüz altmış üçe ulaştı. Ve son olarak Yunanistan. Yunanistan'da ise son yirmi dört saatte yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz yeni kovid on dokuz vakası tespit edilirken günlük vaka sayısında rekor kırıldı. Son veriyle birlikte toplam kovid on dokuz vaka sayısı bir milyon yüz otuz dört bin yedi yüz on üçe yükselirken can kaybı sayısı ise yirmi bin altı yüz otuz altıya ulaştı. Almanya'nın uyuşturucu, silah ve kadın ticareti yapmakla suçlayıp yasakladığı Almanyalı Osmanlılar yöneticilerinden olduğu iddia edilen Taner Ay, Bulgaristan'da trafik kazasında hayatını kaybetti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Hakan Fidan, K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar gibi isimlerle fotoğrafları bulunan Almanya'da yasaklı olan Almanyalı Osmanlılar çetesinin yöneticilerinden Taner Ay, Beştepe'den, Özel Harekat Dairesi'nden, Yargı Yılı açılış töreninden fotoğraflar da paylaşıyordu. Alman medyasında Taner Ay'ın e, Almanyalı Osmanlıların Duisburg temsilcilerinden olduğu iddiaları yer almıştı. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker de yayınladığı videolardan birinde AK Parti M K Y K üyesi ve eski milletvekili Metin Külünk'ün Almanyalı Osmanlılara para yolladığını iddia etmişti. Bakalım Taner Ay'la ilgili başka hangi iddialar var? Suç örgütü lideri Sedat Peker'in son videosunda AK Partili Metin Külünk'e dair iddiaları dikkat çekmiş. Külünk'ün Almanyalı Osmanlılar çetesiyle yakın bağları olduğu iddia edilmişti. Çetin Ay'ın oğlu, oğlu Taner Ay'ın ismi de Peker'in iddiaları ardından gündeme gelmişti. Kıbrıs'taki tartışma ise Taner Ay'ın AK Partili siyasetçiler ve bürokratlarla birlikte çekilmiş fotoğraflarının yanı sıra son derece lüks yaşamını ve eli silahlı anlarında sergilediği Instagram hesabındaki bir kareyle patlak verdi. Taner Ay'ın fotoğraflarından birinde Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da yer aldığı görülmüştü. Tatar çay içerken Ankara'da çekilen fotoğrafına rağmen Taner Ay için tanımam demiş, ancak Kıbrıs basını aynı etkinlikte çekilmiş bir fotoğraf daha ortaya çıkmıştı. Efendim bu haberle e, bültenimizi sona erdiriyoruz. Bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.